Merhabalar, sizden gelen yoğun istekler üzerine bir altın videosu çekmeye karar verdim. Biliyorsunuz altında bir kırılma olmuştu. 1906'ya kadar onsun düşmesi bekleniyordu ki beklentilerle paralel bir durum oldu. 1906 onsta dolar en en düşüktü. Yani en kötüsü aşılar bulunacaktı, tedaviler edilecekti. Öyle bir şey olmuş olsaydı ve tabii kırılganlıklarla doların biraz daha iyileşmesi, işte Trump'tan gelebilecek daha pozitif, aklı selim politikalarla en en düşük 1906'ya düşmesini bekliyorduk ama görülen o ki an itibariyle altın o düşüş trendini kırdı. Zaten hiçbir zaman düşüş trendine girmemişti. O yüzden bana sorulan en sık sorulardan bir tanesi altın almak için zaman mı? Şimdi ben piyasanın her zaman fırsat verdiğine inanıyorum. Bundan 3 hafta öncesinde bir yayın esnasında ilk Rusya'dan aşı fikri ortaya çıktığında alım için güzel demiştim. Karar geldi, yani haber geldiğinde 451 liraya inmişti. Çünkü biz 480-470'lerin üzerini test eden bir gram altın görüyorduk. 451'e indi. Ama ben ne demiştim? 431'de size bir alım fırsatı yapacak ve o gece itibariyle 431'e kadar geriledi. Tabii orada çok kalıcı olamadı. Neden? Çünkü bu haberlerin bir aşının geçmesi o kadar da kolay bir şey değil. Dediğim gibi gerekli haberleri almadı. Hiçbir şekilde altının yükseliş trendini durdurabilecek herhangi bir haber gelmediği için de 1906 dolarlara kadar inmesini en kötü şartlarda beklediğimiz altın kırılımını gerçekleştirdi. Yukarı doğru kırılımını 1961 dolarda gerçekleştirdi onsta ve 2000 dolara doğru yönünü çevirdi. Ben yılın sonuna doğru liderlerin, toprakların güvenlik endişeleriyle Doğu Akdeniz'de bize karşı kurulabilecek komplolar ve ittifaklar nedeniyle ben altının yine çok değerli olacağına inanıyorum. Ons için 2400'e kadar çıkabilir. 2100'ün üzerinde kalıcı olmasını Eylül 15'ten sonra bekliyorum. Çünkü 2000 dolarlara doğru zaten yönünü çevirdi. Ne zaman alacaksınız, ne zaman satacaksınız? Bunu da soruyorsunuz. 461 ile 455 TL aralığı şu an itibariyle bu an bulunduğumuz ortamda iyi bir oran. Yani oralarda alabilirsiniz. Satmak için de ben yılın sonunu beklemenizi öneriyorum. Çünkü benim gram altında beklentimde 600 liranın üstü. O nedenle gram altın mı, nereden almalıyız derseniz de orası tamamıyla size kalmış. Ama şöyle bir şey var. Dolar 2 yılı aşkın süredir en düşük seviyelere gele dolar endeksinden anlamak ve Amerikan tahvillerinden insanların istediklerini alamamalarını da devreye sokarsak burada görülen o ki Fed yetkililerinden gelecek olan açıklamalar da dolardaki düşüşü, işte çıkışı hızlandırıyor ama hala Fed'in de şimdi ne yapacağı belli değil.
Biz farklı konuları bir altın çanağında buluşturuyoruz. Türkiye olarak da okumamız gereken veriler var. İçeride 7.34'lere, 7.35'lere oturmuş bir dolar var. Gram altının, onsun tabii dolara endeksi olmasıyla gram altında tabii ki hem dolara hem onsa endeksi bir şekilde görüyoruz. Doların dışarıda atılan kötü adımlarla diğer para birimlerine karşı değer kaybediyor olması bizim gibi gelişmekte olan bir ülkenin para birimine karşı değer kaybedecek değil. O yüzden bu hayali unutaraktan gram altını ve ons altını buna göre değerlendirmek lazım. Ben bir faiz artışı ki bu kısa süreli bir sonuç. Evet haklısınız ama yapısal reformlarda biraz geç kaldık. Ve tabii şimdi Kasım'da bir seçim var Amerika'da. Dolar zaten orada baskı altında. Acaba yapılabilecek mi? Şu ana kadar hiç yapılamadığını görmedik ama yapılabilecek mi? Trump o kadar değişken bir lider ki zaten her şeyinden anlaşılıyor. Bütün davranışından, tarzından anlaşılıyor. Dolara karşı olan o güven, evet çelik gibi ilerler güveni şu anda sarsıldı. Biz bunu dolar endeksinden anlıyoruz, Amerikan tahvillerinden anlıyoruz. Diğer taraftan uzun süredir euro dolar paritesi 1.20'nin üzerine çıktı. Bu ne demek oluyor? Euro dolara karşı değerlenecek. Euro değerleniyor. Yani artık insanlar bir alternatif aramaya girdiler. Tabii şurada dikkat çekiyorum. Dolarla euro birbirleri hısımdır. Euro aşağı çok inmeden doların da inmesini bekleyemeyiz. Faiz arttırsanız bile euronun da belinin bir şekilde kırılması lazım. Bu da parantez içinde dövizin belinin kırılması lazım. Bunlar da yapısal reformlardan geliyor. Bunlar da piyasayla ekonominin, ekonomi yönetiminin paralel olmasından geçiyor. Bunlar artık potansiyelin, Türkiye'nin inanılmaz bir potansiyeli var. Tamam ama bunun karın doyurmadığını ve enerji eğer haznesi varsa bunun açıklıkla yürütülmesi gerektiğini veya Doğu Akdeniz'de oluşabilecek ittifakların birazcık daha önceden ayarlanması gerektiğini, Rusya'nın sakin duran o ortamının da birazcık aslında fırtına öncesi sessizlik olduğunu gibi gibi konuları devreye almalıyız. Ve tabii ki bunların üzerine tuz biber olarak altın evet sadece pandemiyle artmıyor ama pandeminin alevini harlayacak o kadar çok neden var ki ben hala altının çok iyi bir yatırım aracı olduğuna inanıyorum. An itibariyle alabilirsiniz. Yılın sonuna doğru bakarsanız ben bir kazanım görüyorum ama bu tabii ki bir yatırım tavsiyesi değildir. Kesinlikle benim öngörülerimdir ama 2000 dolara doğru yönelmiş olması. Bakın hemen altını çizeyim. Ben 1906'ya zaten düşeceğine inanmamıştım. Onsu o kadar ferahlatacak, onsu o kadar sarkıtacak şeyler yok. Tabii ki yapay spekülatif atakları da dikkate almalı bir yatırımcı ama ben 2000 doların üzerine yerleşmeye çalışan bir altın trendi görüyorum. Gümüşe baktığımızda gümüşü de çok fazla soruyorsunuz.
Altın, gümüş ve kripto aynı teknedeler bu kriz anında. Yani altın bunların öncüsü, gümüşü de peşinden getirecek. Gram gümüşte ben 7 liranın çok uzak olmadığını düşünüyorum. Ama kripto paralar konusunda çok dikkatli yatırımlar yapılmalı. Ethereum konuşuluyor. Sonuçta Rusya bazlı bir kripto paradan bahsediyoruz. Bazlı demek de ne kadar doğru bilmiyorum. Bu kripto paraların farklı farklı yerlerden beslendiklerini biliyoruz ama dediğim gibi altın buranın, bu botun, pandemideki çalkantılı ekonomi botunun aslında kaptanı diyebilirim ve görülen o ki yükseliş dalga boyu arttıkça da altında bir yükseliş trendini biz görmeye devam edeceğiz. Gram altında alım için 461 ile 455 TL, 455 ile 461 TL aralığı iyi bir alım fırsatı. 3 hafta öncesinde bu 431'di ama beklersek nereye iner diye soruyorsunuz ama bilmiyorum. Ben pek fazla bir fırsatın yakın bir vakitte görülebileceğine inanmıyorum. Diğer taraftan da onsta da ben 2000 doların üzerine oturmasını bekliyorum. Zaten 2100 eşiği kırılırsa ben onun 1900'leri 1950'leri diyeyim o kadar kolay görmeyeceğine de inanıyorum. Aşı haberlerine şöyle söyleyeyim. Aşı haberlerine evet hassas olsa dahi altının kısa vadede belini kırabilecek herhangi bir şey yok. Ve şu anda 467 TL ile kapatmış günü. Biraz bir ufak bekleyin çünkü arada bir rahatlamalar olacaktır. An itibariyle yüksek de seyrediyor ama aslında almak istiyorsanız da benim alış aralığım 455 ile 461, yatırım tavsiyesi değil ama ben olsam öyle yapardım diyeyim. Böyle noktalayayım. Bir başka videoda görüşmek üzere.